Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere milyonların severek oynadığı Minecraft oyununun kasma sorununu nasıl %75 %80 oranında azaltabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Sözü fazla uzatmadan hemen oyun menüsüne giriyoruz. Ardından ayarlara. Ayarlardan bizi ilgilendirecek olan kısım video ayarlarıdır. Video ayarlarına tıklıyoruz. Görüntü ayarlarınız aynen şu şekilde olmalıdır. Sadece chunks'la oynayabilirsiniz. 5, 4, 5 veya 6 olarak oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ayarlarınız şu şekilde olursa az önce de söylediğim gibi Minecraft'ta kasma sorununuz %75 %80 oranında çözülecektir arkadaşlar. Benden bu kadar. Beni izlediğiniz için gerçekten çok sağ olun. Kısa bir video oldu biliyorum. Diğer videomda Nether'a nasıl gideceğinizi ve nasıl yapıldığını göstereceğim. Beni izlediğiniz için tekrardan sağ olun. İyi günler diliyorum.